Günaydın. Bugün ikinci günümüz, çıktık, kahvaltı yaptık. Şöyle çok yakın bir yer. Ay şey geldi. Neyse burada yedik. Çok güzel kruvasanlar. Bir yürü civarı. Bence yürümeyelim, yürümeyelim. Sonra yoruluyoruz.
Bir yirmi dakikalık yürüme yolu.
Aynen, bence binelim. Biniyoruz. Bulunduğumuz yerden yine otobüsle nehrin karşı tarafındaki Aziz George Kilisesi'ne geldik. Burası da buranın böyle simge mimarilerinden biri, yine neogotik tarzda yapılmış bir kilise. Burada zaten farklı tarzda bir kilise görmedim henüz. Birkaç yerde böyle sürekli Saint George, Saint George diye duyunca ben de kim olduğuna bakmak istedim. O sırada size kilisenin etrafını döndüreceğim. Ee, Aziz George aslında mesela Gürcüce'de Giorgi olarak geçen, işte Yunanca'da Yorgi olarak geçen, hatta Arapçada da Cercus olarak geçen birkaç farklı söylemi varmış. Bir din adamı. Kendine has bir cemaati bulunmakta. Aziz George'un dini için şehit olduğuna inanılıyor ancak daha ilginç olan ise ejderha öldürmüş bir şövalye olduğuna dair hikayeler olması. Mimarı Pierre Bossan ve neogotik tipte bir yapı olarak tasarlanmış.
Yürürken dikkatimi çekti. Sokaklarda böyle bazı yerlerde ağaçları ektikleri fidelerin etrafını böyle demirlerle çevirmişler. Ön taraflarında da bununla ilgili bir bilgilendirme var. İşte onlara zarar vermeyelim gibi. Bu çok hoş bir hareket olmuş. Lyon'da bu kukla tiyatrolarından çok fazla var. Adım başı görebiliyorsunuz. Çocuklar için, hatta büyükler de bayağı ilgi gösteriyor. Böyle bir deneyim edinmek isterseniz bunlar da vardır yani.
Fourvière'e çıkmak için finikülere bindik. Saint George'un az ilerisindeki duraktan. Burada zaten finikülerin gittiği iki farklı yön var. Biz Fourvière'e çıktığımız için ona bindik. Otobüs, normal aldığımız otobüs e, bileti burada geçerli. Genelde finikülerlerde ayrı bir bilet istedikleri için bunu belirtmek istedim. Ee, çok uzun olmayan bir yolculuk yapacağız şimdi. En öne oturduk. Heyecanlıyız. En son sanırım Como'daki fünikülerin e, manzarası bu kadar güzel diyecektim ama tünele girdik. <laughs> Hayırlısı.
Evet, şimdi fünikülerden indik. Fransızca okunuşu Fourvier'miş. Ee, Notre Dame Fourvière şu an bütün Lyon'u gören bir tepede inşa edilmiş bir katedral. Burasının şöyle bir özelliği var. Fransa-Prusya Savaşı sırasında Lyon'un e, zarar görmemesi, işgal altında kalmamasından dolayı, yani kurtulmasından dolayı Meryem Ana'ya bir teşekkür etmek amacıyla yapılmış. bin sekiz yüz seksen sekizde sanırım tamamlanmış inşaatı. Bulunduğu konuma baktığınızda Hristiyanlığın bu şehirde ne kadar uzun süredir hakim olduğunun bir kanıtı olduğu söyleniyor. Ee, yüzyıllardır bu şehrin hani Hristiyanlığın hakimiyetinde olduğunun bir simgesi olduğu söyleniyor. Çok çok görkemli bir yapı. Yine şuradan görüyorsunuz iki nehri. Artık nedenini bilmiyorum ama Ron Nehri daha mavi. Bu daha kahverengi. Birleşme yeri de dün öyleydi ya, meçleniyordu. Bu şehrin silüetini de bir Radisson Blu bozmuş. <laughs> Şuradaki. Şimdi Roma İmparatorluğu'ndan kalma bir tiyatroya geldik. Burası şu anda hala kullanılıyor. Açık hava konserleri ve e, gösterileri için aktif şekilde. Bu da hemen az önce ziyaret ettiğimiz Fourvière, bu tarafta katedral. Şöyle hemen birkaç dakika yürümeyle buraya gelebiliyorsunuz. Böyle kalıntıları arka tarafta da devam ediyor. Şehir manzarası da cabası. Şimdi Lyon Katedrali'ne geldik. Diğer adıyla Saint Jean Baptiste Lyon. Bu bölgenin zaten adı da Saint Jean. O yüzden Ee, burası da oranın merkezindeki, yani Lyon'un yine de merkezi zaten burası, bir katedral. Ama en eski katedral. Yaklaşık, e, yani kaç yıl önce hesaplayamadım şu an, altıncı yüzyıldan kalma bir kilisenin kalıntıları üzerine yapılmış. bin dört yüzlü yılların sonlarında da tamamlanmış. Böyle bayağı görkemli. Ee, burası aynı zamanda Lyon Başpiskoposu'nun da evi, yani o buraya bağlı, koltuğu buraya bağlı. Böyle bir meydan var etrafında da. Şurada yine klasik bir çeşme ve yukarıda da az önce orada olan Notre Dame Fourvière Katedrali'ni görebilirsiniz. Oradan buraya zaten yürüyerek indik. Yaklaşık bir on beş dakika kadar sürdü. Ee, aynı zamanda unutmadan bu katedralde UNESCO e, Dünya Miras Listesi'nde var ve koruma altında. Şimdilik böyle. Buraya kadar gelmişken burada yaşayan bir arkadaşımızla buluştuk. Lyon'da hayat nasıl bir de onun gözünden öğrenmek istedik. Bizim bakmaya doyamadığımız bu estetik binalarda yaşamak, dairelerin eskiliğinden dolayı onlar için zulüm haline gelmiş. Öğrenci olarak pahalılık onları çok zorluyor. Özellikle kiraların yüksek olması paylaşımlı evlerde kalmalarına neden oluyor. Çalışanlar tabii ki daha şanslı. On, Lyon onların deyimiyle burjuva şehri ve Paris'ten çok çok başka bir deneyim sunuyor gelenlere. Bu kadar pahalılık ve memnuniyetsizlik haricinde aslında burada yaşamayı çok sevdiğini söylüyor arkadaşım. Bizce mutlaka bu şehir görülmeye değer. Şimdi Lyon freskine geldik. Burada şehir olarak Lyon'da çok fazla fresk ve mural var. Ama bu en çok bilineni ve en popüler olanı. Böyle bir binanın tüm yüzünü adeta bir apartmanın pencereleri varmış gibi çizmişler ve buradaki her bir karakter aslında Lyon için önemli isimler. Ve kırka yakın karakter var, insan var daha doğrusu resmedilen. Mesela en benim bildiğim şuradaki aşçı, ünlü şef Paul Bocuse'nin nasıl okunuyor bilmiyorum. Şuraya yazarım. Şuraya. Ee, bir resmi. Kendisi iki bin on sekiz yılında vefat etmiş ama hala burada çok popüler bir restoranı var. Yanında da mesela kadeh kaldıran çok ünlü bir yazarmış. Frederic, e, soyadını hatırlayamıyorum şu an. Böyle her bir bisiklet baskını oldu. Böyle her bir karakter aslında Lyon için, e, önemli isimlermiş.
İki nehri de geçtik. Ee, ve parka, buradaki o ünlü parka. Parkın adı neydi yine unuttum.
Ne?
Parktete miydi? Parktete. Parktete'ye neredeyse geldik. Bayağı yürüdük. Vallahi yarım saati geçti. Böyle sol tarafta nehir kenarı. Aslında şurası direkt Ron Nehri'nin kenarı. Böyle orman var ve bisiklet yolunda herkes koşusunu yapıyor. Bisikletine biniyor. Şöyle bu arada şehrin ortasında tuvaletler var. Tuvalet kabinleri hazır açık yakalamışken çekeyim. Şöyle tuvalet yazıyor. Bunlar ücretli mi acaba? Ha, burada da musluğu var. Ücretli mi? Bir bakalım beraber. Ee, hayır, herhangi bir ücreti yok. Şehirde acayip bir bisiklet kültürü var. Zaten her yerde bak şurada gördüğünüz gibi bisiklet yolları var. Ee, bazı insanlar böyle çantasının yanına bisiklet kaskı asmış şekilde geziyorlar ve sonra işte bir yere bağladıkları bisikletlerine binip gidebiliyorlar. Onun dışında kiralayabiliyorsunuz ve son olarak bisiklet turları var. Turistik tur ama bisiklet bir rehberle böyle bisiklet konvoyu halinde gidiyorsunuz. Mesela atıyorum buraya geliyorsunuz, duruyorsunuz, rehber anlatıyor, devam ediyorsunuz şeklinde. O anlamda keyifli ve her yerde koşan insanlar var. Bu insanlar bu arada çalışmıyor anladığım kadarıyla. Çünkü şu an pazartesi ve pazartesi saat iki gibi bir saat yani. Ve bu kadar insan koşup bisiklete binmesi normal değil. Ve dükkanların çoğu da kapalı. Bence o da ilginç. Bir de bize çalışmıyor diyorlar. Bu da böyle bir serzenişti. Yani Berke'yi bekliyorum da o arada size birazcık bunlardan bahsetmek istedim. Ama hala anlamadığım bu insanlar niye çalışmıyor? Dükkanlar niye kapalı? Marketler açık, bazıları kapalı falan. Dün pazarda zaten her yer kapalıydı. Allah'tan müzeler falan açıkta gezebiliyoruz. Burada sıfır emisyonlu, e, bu Milano'daki gibi elektrikli otobüsler çok fazla. O yüzden şehrin her yerinde şimdi size göstereceğim. Bakın döndürüyorum. Şu otobüsler var ve onların bakın şurada bağlı olduğu bir tel var. Bu elektrikli otobüsler bu tellere bağlı şekilde gidiyorlar. Çünkü güç kaynakları o, o elektrik telleri. Hazır görmüşken onu da söyleyeyim dedim ve Berke geldi zaten. Artık parka gidelim mi?
Gidelim. Tuvaletle ilgili ilginç bir bilgi vereyim. Tuvalete girip çıktıktan sonra içerisi kendisini, kendi otomatik yıkanıyormuş. O sırada bekliyorsun. Yıkama bittikten sonra tekrar aktif oluyor. Basıp düğmeye giriyorsun. İşini görüyorsun, çıkıyorsun. Güzel bir sistem. Ama çok kullanılır gibi değil yani kadınlar için.
Ücretsiz değil mi?
Bizim için çok sorun yok da. E, ücretsiz.
Allah'ım. Keşke azıcık da olsa bir Fransızca bilseydim.
Bak ne kadar tatlı ya. Eşini almış. Parka götürüyor. O kadar ileriki yaşları. Az önce ışıkta beraber bekledik. Neyse. Parkın kapısı da çok güzelmiş. Ya ve park çok kalabalık. Bu insanlar çalışmıyor. Az önce sen e, yokken biraz anlattım da. <laughs> Pazartesi günü de çalışmıyorlar diyor. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar Lyon'da yaşıyorsanız lütfen yorumlara <laughs> yazın neden çalışmadığınızı. <laughs> Teşekkürler.
Sanki daha çok emekli ve öğrenci vardı ya.
Ya çalı İlla ki birileri çalışmalı. Yine öğrenci varsa öğretmen de vardır mesela. Evet. Geldik. O. Harika. Yine Roma'daki gibi belki kaşındı. Ördekler bize kesin saldıracak.
Tamam.
Aha. Geliyorlar. Dedim size. Evet. Evet.
<laughs> Kandırdım kaç.
Öbür geliyor. Beğenmedi ki.
Gelmedi mi?
Ay yiyor işte bu. Öbürü beğenmedi.
Aç, aç değildi.
Ne oldu kardeşim? Belki bana doğru geliyor.
Ee,
Ver.
ee, bütün güvercinler topladım. Tamam hadi gidelim.
Heh, çok iyi. Parkta böyle yürüyeceğiz. Hayvanları birbirine düşürdün. Burada böyle pedal boardlar var. İki kişi otuz dakika on sekiz euroymuş. Elektrikli olanları otuz dakika otuz beş euroymuş.
Bu güvercinler nereden gördü de geldi ya?
Bilmiyorum ki.
Gel.
Güneş bir anda çıktı ve şehrin çehresi değişti yahu. Şu güzelliğe bir bakınız. Ya, ne kadar güzel park yapmışlar. Şehre alan kazandırmışlar. Okey, müthiş. Ama içine de gelip bu zürafaları bu kafese tıkmana gerek yok yani. Her yerde olduğu gibi burada da hayvanat bahçesine de karşıyız. Burada bu hayvanların tıkılmasına da karşıyız. Buradan bunu da söylemek istedim. Bir etkisi olmayacağını biliyorum tabii ki ama yine de yazık gerçekten.
Biz Brasserie George'a gel George'sa geldik çünkü diğer gideceğimiz yerde rezervasyon yoktu. Ee, burada gerçekten her yere rezervasyon yapmak şart. Ama biz eSIM kullanıyoruz, arayamadık vesaire. O yüzden biraz böyle üç günümüz vardı zaten. Biraz şansa hareket ettik. Neyse ki e, sadece bugün bir planladığımız yere gidemedik. Orası altıda başlıyormuş ve yemeğe ve full doluymuş. O yüzden tekrar buraya geldik. Ee, geçen böyle birazcık da deneysel şeyler sipariş etmiştik. Şimdi daha net böyle et ve e, et söyledik. Ama ek olarak denemek istediğimiz soğan çorbası ve krem brûlée'yi de burada deneyeceğiz. Birazdan gelince zaten çekerim. Bakalım hoşumuza gidecek mi? Evet, ilk defa krem brûlée yiyeceğiz Fransa'dan. Hazır mısınız? Somer Şef'in dediği gibi. Şimdi alıyorum. Hmm, çok güzel. Tam kapat artık, rahatça ye.
Dilim tutuldu.
<laughs>